Açıkça şunu demek istiyorlar, yani şişkinlik yaşama %100 demek, yani bunun tamamını doldurmak seni sıkacak, iyi hissettirmeyecek. Bu yüzden de ortalama bir değer vermiş olabilirler.
Evet. Hocam şimdi öncelikle bu, yani ben hayatla ilgili de baktığımda şöyle bir şey görüyorum. Aslında gereksiz yere çalıştırdığımız çoğu şeyin sonunda bunun bozulduğunu görüyoruz. Bu işte bir televizyon olabilir, bir düzleştirici olabilir. Aslında gereksiz yere çalışan her şey belli bir zamandan sonra işlevini kaybediyor gibi.
Tabii ki.
Aynı zamanda da.
Evet, evet.
Evet.
Dediğiniz gibi yani olasılıkları arttırıyorum. Bozulma olasılığını ne kadar çok kullanıyorsam, ne kadar gereksiz yere de kullanıyorsam o kadar bozulma olasılığını arttırıyoruz.
Hayatta da böyle kullanıyorsan. Evet. Evet. Peki hocam yani nasıl anlayacağız? Şimdi %80 deyince gerçekten insanlar nasıl hesaplayacağız ki şimdi bunu diye düşünüyor olabilirler.
Öncelikle bunu bir uzmana sormadan başlayarak. Yani birçok danışanım az mı yiyorum, çok mu yiyorum? Bunu bedenden alacağımız sinyallerle çok rahat anlayabiliriz. Bu noktada hemen enerji alımı kadar doğal olan enerjiyi aktardığınız diğer fizyolojik ihtiyaçlarınıza bakalım. Ne olabilir bu? Güzel bir dışkı yapıyor olabilirsiniz ya da güzel bir idrar çıkarıyor olabilirsiniz. Bu tarz durumlardan sonra nasıl hissediyorsunuz genel olarak? Yani baktığımızda rahatlamış, hafiflemiş hissetmeyi bekliyoruz.
Evet, rahatlamış, hafiflemiş hissediyoruz hocam.
Ama genel olarak bir beslenme sonrasında nasıl hissettiğinize bakalım. Birçoğumuzun cevabı, ortak cevabı halsizlik, yorgunluk, şişkinlik olabiliyor.
Evet, ağırlaşma, uyku hali olabilir, mayışma.
Gerçekte, evet. Evet, gerçekte doymak aslında bizim için rahat hissettirmeli. Yani sizin dışkıya çıktığınız kadar rahat, idrara çıktığınız kadar güzel bir uyku sonrasında yaşadığınız gibi rahat, keyifli, enerjik, harekete geçmeye hazır hissettirmeli.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama bizim toplumumuzda ne var? Doydum, gerçekten doydum diyorsam şişmişimdir. Bunu demek istiyorumdur. Ya da aç karnına diyorsam büyük ihtimalle açlık sinyali bile almadığım halimden bahsediyorumdur. Yani kültürümüzde doymak ve açlık çok farklı tanımlandığı için de biz bu karmaşayı yaşıyoruz.
Evet.
Gerçekten doymak bize çok iyi hissettirmeli. Hatta fizyolojik olarak bir ödülümüzdür. İyi ve hafif hissetmeyi hep layık olmalıyız yani. Bu noktada ayrıştırılabilir aslında.
Hı hı. Kesinlikle hocam. Yani diğer aslında temel fizyolojik ihtiyaçlarda olduğu gibi, yani uyuduğumda kendimi yine enerjik hissediyorum ya da bir lavaboya çıktığımda yine kendimi enerjik hissediyorum.
Evet. Hı hı.
Aynı diğer temel fizyolojik ihtiyaçlar gibi o zaman beslenmek de aynı gruba giriyor ve ben beslendiğimde yine o masadan kalkarken kendimi iyi hissetmem lazım.
Evet. Evet, evet.
Ağırlaşmış, uyku halinde olmamam gerekiyor gibi.
Hatta örnek alalım bir tane. Bir videomuz vardı. Size soralım.
Evet.
Hangisine daha çok benziyorsunuz? Şimdi bir öğün yaptınız.
Yemek yedikten sonra.
Soldaki gibi mi hissediyorsunuz daha çok? Yoksa sağdaki gibi mi hissediyorsunuz daha çok?
Evet, evet. Yani aslında bu videoda da gördüğümüz gibi Daha böyle bir karnımızın üzerine çöküyorsak burada dolmuş oluyoruz. Değil de daha hareketli ve daha canlı hissediyorsak eğer hocam, sanırım doymuş oluyoruz burada da.
Evet, aslında farkı bu şekilde anlayabiliriz. Yani Japonlar bize çok güzel bir ışık oldular %80 sırrıyla ama işin doğrusu %100 olarak bu diyebiliriz.
Evet.
Evet.
Hocam yine aslında kelimenin yine fark ettiyseniz içeriğini değiştirdik. Sizin de söylediğiniz gibi çok doydum dediğinde aslında dolmuş hissediyor kişi.
Tabii.
Ama şu anda daha böyle terimler sizinle beraber daha doğru yerlere temas etti diye düşünüyorum.
Kesinlikle. O zaman ilk maddemizi yavaş yavaş atlatırken
Evet.